Azerbaycan'a gideceğiz. Şimdi Türk Dünyası Kültür Bakanları'nın oy birliğiyle iki bin yirmi üç yılı için Türk Dünyası Kültür Başkenti seçilmişti Azerbaycan'ın Şuşa şehri. Çeşitli etkinliklere ev sahipliği yapıyor. İşte bugün Azerbaycan Kültür Bakanlığı'nın ev sahipliğinde Türksoy organizasyonunda bir etkinlik düzenleniyor. Çok sayıda davetlinin katılımıyla o noktaya gideceğiz biz de, Şuşa'ya. Fatih Avanos kıymetli konuklarıyla yayınımıza katılacak.
Türk dünyasının iki bin yirmi üçte başkenti Şuşa seçilmişti. Türksoy'un Bursa'da gerçekleşen toplantısının ardından ve bugün de Şuşa'da Türksoy'un ev sahipliğinde, T R T Avaz'ın sponsorluğunda oldukça önemli büyük şenlikler düzenlendiğini ifade edelim. Ve gerçekten Türksoy Sekreteri, Türk Devletleri Teşkilatı Genel Sekreteri, Azerbaycan Kültür Bakanı, Türkiye'den TİKA Başkanı Serkan Kayalar, Türk dünyasının temsilcileri, Azerbaycan işgalden kurtardığı kültür ve medeniyet başkenti Şuşa'dalar ve burada Şuşa'nın Türk dünyasının iki bin yirmi üç kültür başkenti olması sebebiyle düzenlenen törenlere katılıyorlar. Açılış gerçekleşiyor. Her ülkenin, Türksoy'a üye ülkelerin yine yerel oyunları, milli dansları bu noktada davetlilere gösteriliyor ve büyük bir coşku içinde Şuşa sise rağmen, çiseleyen yağmura rağmen çok büyük bir coşkuyla etkinliklere ev sahibi yapıyor. on bir on üç Mayıs'ta düzenleniyor etkinlikler. Yarın son bulacak ve program kapsamında Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan, Türkmenistan, Türkiye, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ve yine o noktada Altay'dan, Hakas'tan, Saha Yakut, Tataristan ve Tiva'nın yanı sıra Macaristan'dan da yine davetlileri ağırlıyor. Yüzlerce davetli Türk dünyasından bu büyük coşkuya şahitlik ediyor. Ve şimdi de Türkiye'den